Merhaba arkadaşlar, bu videomda sizlere kendi yıldız haritanızı veya ilgilendiğiniz kişinin yıldız haritasını nasıl yorumlayabileceğinizi anlatacağım. Daha önceki videolarımda yıldız haritasını nasıl çıkarabileceğinizi ve transit gezegenleri anlatmıştım. Bu bilgiler için daha önceki videolarımı seyredebilirsiniz. Bu videoyu eğlenme amaçlı çekiyorum. İnsanlar tabii ki astrolojiden ibaret değiller. Astroloji kendimizi ve diğer insanları daha iyi anlamamız için yardımcı olabilir sadece. İyi seyirler diliyorum. Doğum anının yıldız haritasına natal yıldız haritası da denir. Yıldız haritası gördüğünüz gibi bir daireden ve bu dairenin içindeki 12 evden oluşuyor. Yani hepimizin yıldız haritasında 12 ev mevcut. Bu 12 ev sırayla burçlara denk geliyor. Diyelim ki yükselen burcunuz Koç burcu. Koç burcu birinci evde demektir. İkinci evde Boğa burcu, üçüncü evde İkizler ve sırayla diğer burçlar bu 12 evde yerleşmiş durumda olurlar. Yani burcunuz ve yükselen burcunuz ne olursa olsun siz aslında bu 12 burçtan az ya da çok etki alırsınız. Astroloji bu etkilerin hangi zamanda ne kadar olabileceğini anlatır bize. Dikkat edilmesi gereken nokta kesin bilgi vermemesidir. Şöyle olabilir der, olacak diyemez. Şimdi sırasıyla yükselen burçlara göre evlerin etkisinden bahsedeceğim. Yükselen burcunuz Başak ise birinci evinizde Başak Burcu bulunur. Kendinizi dış dünyaya ifade ediş biçiminiz Başak Burcu gibidir. Yani eleştirel, araştırmacı ve titizsinizdir. İkinci evinizde Terazi Burcu bulunur. Yaşam değerlerine bakış açınız Terazi Burcu gibidir. Güzel sanatlar, moda veya hukuk alanlarında maddi gelir elde edebilirsiniz. İlişkilerinizde denge olmasına önem verirsiniz. Üçüncü evinizde Akrep Burcu bulunur. İletişim konularında Akrep Burcu gibisinizdir. Yakın arkadaşlarınızla ve kardeşlerinizle iletişiminizde çok iyi bir gözlemcisinizdir. Dördüncü evinizde Yay burcu bulunur. Ailenizle, özellikle annenizle olan iletişiminizde Yay burcu gibisinizdir. Yabancı bir ülkede doğmuş olabilirsiniz ya da ebeveynlerinizden biri yabancı bir kültürden olabilir. Beşinci evinizde Oğlak burcu bulunur. Çocuklarınızla olan iletişiminizde Oğlak burcu gibisinizdir. Çocuklarınızı yetiştirme konusunda sorumluluk sahibi ve kuralcısınızdır. Altıncı evinizde Kova burcu bulunur. Günlük hayatınızda, örneğin iş hayatınızda Kova burcu gibisinizdir. Orijinal işlerde çalışabilirsiniz ya da iş hayatınızda orijinal fikirler üretebilirsiniz. Yedinci evinizde Balık burcu bulunur. Evlilik hayatınızda Balık burcu özelliklerini ararsınız. Güvenilir ve eğlenmeyi de seven bir eş ararsınız. Sekizinci evinizde Koç burcu bulunur. Dönüşüm konularında Koç burcu gibisinizdir. Ortaklarınız tarafından desteklendiğinizde enerjiniz yükselir. Dokuzuncu evinizde Boğa burcu bulunur. Felsefi konularda Boğa burcu gibisinizdir. Kültürlüsünüzdür, yerleşik düzenden hoşlanırsınız. 10. evinizde İkizler burcu bulunur. Kariyer konularında İkizler burcu gibisinizdir. Yoğun iletişim kurmanız gereken bir işiniz ya da birden fazla işiniz olabilir. İşinizde rutinlikten ziyade yenilikler yapmayı tercih edebilirsiniz.
11. evinizde Yengeç burcu bulunur. Gelecek hedefleriniz ve hayat planlarınız konularında Yengeç burcu gibisinizdir. Arkadaşlarınızla ilişkilerinizde duygusal olabileceğiniz için zaman zaman alıngan olabilirsiniz. 12. evinizde Aslan burcu bulunur. Hayalleriniz, bilinçaltınız ve iç dünyanızda Aslan burcu gibisinizdir. Hayal gücünüz oldukça yüksektir. Videomu seyrettiğiniz için çok teşekkürler. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.